Son günlerde saç boyasından dolayı yaşanan alerjik rahatsızlıklar birçok insanı tedirgin etmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde saçlarını evde boyamaya karar veren ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe'nin de yüzünde kimyasal yanıklar oluştu. Korkutan görüntüyü sosyal medya hesabından paylaşan Tilbe, yaşadığı bu talihsiz olay nedeniyle bir daha saç boyamayacağını duyurdu. Uzmanlar piyasada satılan bazı saç boyalarının içerdiği kimyasalların ciddi sağlık problemlerine yol açabildiğini, hatta yanlış kullanımlarda şiddetli alerjik reaksiyonlar nedeniyle ölümle sonuçlanan vakalar bile olabileceğini söylüyor.
Eğer göz kapağı, dudak, yüz şişliği, nefes darlığı, tansiyon düşüklüğü gibi ciddi belirtiler ortaya çıkarsa en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Çünkü bazen alerjik reaksiyonlar ölümle bile sonuçlanabilen ciddi sonuçlar doğurabilmekte.
Peki saç boyatırken nelere dikkat edilmelidir?
Kişiler özellikle saç boyası yapmadan önce evde yama testi yaparak cildin küçük bir bölgesinde boyayı sürüp 48 saat boyunca reaksiyonu gözlemlemelidir. Bazen belirtiler hemen ortaya çıkabileceği gibi 48 saate kadar ortaya çıkması sürebilir. Buradaki reaksiyonu da gözlemlemek çok değerli. İkinci olarak parafenilen diamin içeren saç boyalarından uzak durmak lazım. Eğer kına kullanılacaksa kara kına adı verilen kına türlerinden uzak durmak gerekir. Eğer şikayetleriniz hafif bile olsa ortaya çıkarsa mutlaka bir dermatoloji uzmanına başvurmadan bir daha saç boyası uygulaması yapmamalısınız. Bu hem tedavi için önemli hem de dermatoloğunuz tarafından uygulanacak olan deri yama testi ile hangi maddelere karşı alerjiniz olup olmadığı değerlendirilebilir ve büyük oranda hangi maddelere karşı alerjiniz olduğu saptanabilir.
Peki bitkisel